Sen insan, sen vatan, sen Mustafa Kemal ışındı. Ben yağıyım, sen kükreki, ben coşayım. Sen ırmak ol, vatanım. Sen gönder ol, ben bayrak. Sen tarihimde bir
Banu şu sıralarda son hazırlıklar yapıyor. Başbakan Erdoğan'ın gelmesi bekleniyor zira Cumhurbaşkanı Abdullah
Okulu Öğrenci Alay Komutanlığı diploma ve sancak devir teslim törenine görüşünüze hazırdır Sayın Cumhurbaşkanı Vekilim.
Sancaktar ve sancak muhafız teğmenleri diplomalarının verilmesi. Hava Harp Okulu Marşı.
Tek, orta, duruş.
Büyük bir heyecan ve coşkuyla saflarına katıldığınız Türk Hava Kuvvetleri, barışta da savaş ortamındaymış gibi eğitim yapan, varlığı ile caydırıcı ve savaşın kaderini tayin edebilecek özelliğe sahip bir kuvvettir. Mensubu olmaktan her zaman gurur duyacağınız Türk Hava Kuvvetleri'nde en yüksek teknolojinin kullanıldığı uçak ve silah sistemlerini kullanma fırsatı yakalayacak, meslek yaşantınız boyunca yurt içinde ve dışında alacağınız eğitimler ve icra edeceğiniz görevlerle vizyonunuzu daha da genişletecek ve milletimizin geleceğe güvenle bakmasını sağlayacaksınız.
Teğmen Döner. Sayın Cumhurbaşkanı Vekilim, Hava Harp Okulu'ndaki eğitim sürecini tamamladığımız bugün, uğruna can vermeye and içtiğimiz kutsal vatan savunması içindeki yerini alan en genç teğmenler olmanın haklı gururunu ve sevincini yaşıyoruz. Ulu Önder Atatürk'ün göstermiş olduğu istikbal göklerdedir hedefi hayatımız boyunca bizlere yol gösterici olacaktır. Çağdaş uygarlık seviyesini aşabilmemiz için gereken azim ve gayretin bilincindeyiz. Bu nedenle hedefimize giden yolda sahip olmamız gereken bilgi ve becerinin gerisinde kalmayı asla kabul etmeyeceğiz. Mazisi şan ve zaferlerle dolu silahlı kuvvetlerimizin bu mavi üniformasını taşımanın bize verdiği şerefe layık olabilmek için al bayrağımız ve milletimiz uğrunda her türlü fedakarlığa hazır olacağız. Bizlerin bu şekilde yetişmesinde her türlü çaba ve desteği gösteren değerli komutan ve öğretim üyelerimize sonsuz şükranlarımızı sunarız. Teğmen Döner, Sayın Cumhurbaşkanı Vekilim, Hava Harp Okulu yaş kütüğüne 2012 yılı uçak maketini çakarken onurlu bir görev yapmanın mutluluğu içindeyim. Yaş kütükleri Türk Silahlı Kuvvetlerine eşsiz komutan ve devlet adamı yetiştiren Hava Harp Okulu'nun genç mezunlarının yurt ve millet hizmet görevlerini devralmalarının sembolüdür. Bu kutsal görevi devralmanın ve en iyi şekilde yerine getirmenin bilinci ve inancı ile 2012 devresi adına 58. dönem uçak maketini çakıyorum. Arz ederim.
Teğmen Mutlu. Sol. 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 Sol.
Sol. Sol.
Gönderi milli iradedir. Sırması şeref ve mesuliyettir. Tüm bunlar Türk milletinden sana emanettir. Bu büyük emaneti sana teslim ediyorum. Demir
Teğmenim, namusum üzerine and içerim ki bu mukaddes nöbetin devamınca gözümü bir saniye olsun ondan ayırmayacağım. Sancağımı canımdan aziz bilip onu daima yükseklerde tutacağım.
Destanları geçiyor memleketin şanlı evlatları, geçiyor baş yüksekte, vücut dik, mağrur gözler, geçiyor vatanın göz bebeği teğmenler.
Kainat üstüme, kopsa ellerim bileklerimden, sökülse teker teker dişlerim.